Öğreneceksin yüreğim, öğreneceksin. Dünyanın hasret, ölümün vuslat olduğunu. Ey gönül, bir günahı işlerken onun küçüklüğüne değil, onu yasaklayanın büyüklüğüne dikkat et. İyilik ticaret değildir. Allah için yapılır ve unutulur. Cahillerle tartışmaya girmeyin. Ben hiç yenemedim. Ölümü anmak ibadetleri, unutmak ise günahları çoğaltır. Kırıldığını belli etmeyen insanları üzmeyin. Çünkü onlar sizi kaybetmemek için susar. Aptal oldukları için değil. Kumaşın astardan kıymetsiz olduğunu değer bilmezin eline düştüğünde anlıyorsun. Yara büyük olunca yama tutmuyor be azizim. Olmayınca olmuyor işte. Gülmeyince bahtın, ne önemi var ki tacın, tahtın. Şans olmayınca şahıs ne yapsın? Olmayınca olmuyor. Anlamalıydı insan insanı yüz ifadesinden. Sevgi eksilince yüz ekşir, saygı eksilince söz ekşir. Sitem söylenince yüze, kıymet kalmaz ki öze. Kırdığın gönülden gül açmasını bekleme. Yaralı yürekten, tatlı söz yaşlı gözlerden güler yüz bekleme. Her insanda yürek var ama her yürekte insan yok. İnsanoğlu yüzüyle değil, yüreğiyle güzeldir. Ağaç vefasız olunca dal yaprağı vedasız düşürür. İnsan duyarsız olunca dost vefayı üşütür, gönül muhabbeti düşürür. İnciten incinmedikçe idrak edemez incitmişliği. İnsanın özü yanmadıkça ah ağızdan çıkmaz. Merdivenler gibidir ömür. Her basamakta hayatından bir an kalır. Geriye dönüp baktığında kurumuş yapraklar gibi hayallerin dağılır.